Merhaba arkadaşlar, eşitsizliklerin üçüncü testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda kökler dört, buradan sıfır, buradan üç ve buradan da beş geldi. En küçük burada sıfır, üç, dört ve beş şeklinde sıraladık. Bunlar köklerimizi ifade ettik. Buradan e, x'in işaretleri artı, burada x'in işareti eksi, burada da eksi, eksinin eksiye bölümünden artı, burası artı, burası da artı olduğuna göre çarpımlardan da artı geldi. O zaman artı ile başlattık. İşaret değiştiri eksi, artı, eksi ve artı diye gitti ve büyük kısımları istemiş bizden. Normalde büyük kısımlar ama bizden sağlamayan kısımları istediğine göre buradaki taramadığım kısımları alacağım. Şimdi normalde sıfıra baktığım zaman buradaki sınırlara bakalım. Sıfırı normalde burada e, paydada olduğu için almayacaktım. Yani sıfır değeri sağlamıyor. Sağlamıyor olduğu için sıfırı da burada sağlamayanların arasında dahil edeceğim. sıfır, bir, iki, üçe bakalım. üç normalde e, sağlıyor. Buradaki ifadede eşitlik olmadığı için üç yine sağlamıyordu. O yüzden de sağlamayanların arasında buraya aldım. dört ve beş de yine aynı şekilde sağlamadığı için burada toplamda altı tane tam sayı değeri geldi. İkinci soruya baktığımız zaman sağlamayanları istemiş. Şimdi buradaki ifadeyi sıfır yapan değerler üç yazdığımızda da sıfır olur. Eksi üç yazdığımızda da sıfır olur. Burasını x parantezine aldık. X eksi beş. Buradan da köklerimiz sıfır ve beş geldi. Buna göre e, x'in işareti burada eksi olduğu için burada artı, eksinin artıya bölümünden eksiyle başladım. Artı, eksi, artı ve eksi diye gitti ve küçük kısmı istemiş bizden. Ama eşitliği sağlamayan dediği için buradaki taramadığım kısımları alacağım. Şimdi e, eksi üç normalde dahil olmadığı için zaten eksi üç sağlamıyordu. O zaman eksi üçü aldık. Eksi iki, eksi bir. Rakam istemiş bizden. Rakam olduğu için negatifleri alamam o zaman. sıfır da aynı şekilde sağlamadığı için sıfırı alabilirim. Bunun dışında buradaki sağlamayan üç olur, dört olur ve beş olur. Toplamda da dört tane tam doğa, e, rakam gelecektir. Üçüncü sorumuzda çözüm kümesi payın kökü eksi iki, buranın kökü dört ama mutlak değer içinde olduğu için e, çift katlı kök geldi. İşaretimiz artıyla başladı. Burada yine aynı şekilde çift katlı kök olduğunda e, işaret değiştirmiyordu. Eksi. Büyük kısmı istemiş, yani burasını istiyor. Buna göre eksi iki, eksi iki dahil olmadığı için eksi iki ile artı sonsuz arasında olacaktır. Ama tek sorun burada dört, bu eksi iki ile dört, sonsuz arasında dört de girecek. Ama dört paydada ki ifadeyi sıfır yaptığı için burada nedir? Ee, bu ifadeyi tanımsız yapacaktır. O yüzden bizim eksi iki ile sonsuzdan dördü çıkartmamız lazım. Yani cevabımız D şıkkı olur. Dördüncü sorumuzda x eksi dördün küpü. O zaman burada x dört ve tek katlı kök. Burada x eksi altının karesi olduğu için kök altı çift katlı kök geldi. Buradan da eksi iki.
İşaretimiz artıyla başladı. Buradaki altı çift katlı kök demiştik. Artı, artı diye devam etti. Eksi ve artı. Küçük kısmı istediği için eksi iki ile dört arası geldi. Eşitlik verilmiş. Eşitlik verilmiş ama eksi iki payda da olduğu için eksi ikiyi dahil alamam. Eksi iki açık aralık olacak. Ve dört dahil olduğu için, pay kısmında olduğu için dört de kapalı aralık. Buna göre buradan eksi birden başlayacak. sıfır, bir, iki, üç ve dört olacak. Ve bunun dışında e, buradaki eksi iki ve dördün dışında altı noktası da pay kısmında olduğundan ve altı yerine yazdığımız zaman sıfırı sağladığı için o zaman buraya altıyı da ilave edeceğiz. Ve burada toplamda yedi tane tam sayı değeri gelecek. Beşinci sorumuzda eşitliğini sağlayan kaç negatif tam sayı vardır? Buradaki ifadeyi öncelikle karşı tarafa atalım. E, eşitlik olduğunda, eşitsizlik olduğunda içler dışlar çarpımı yapmıyoruz. X eksi yüz bölü x geldi. Büyük eşittir sıfır. Düzenlediğimiz zaman x kare eksi yüz bölü x. Bu da x eksi on çarpı x artı on şeklinde çarpanlarına ayrıldı. Bölü yüz bölü x. Büyüktür sıfır, büyük eşittir. Buna göre payın kökleri on, eksi on ve payda da sıfır köklerimiz geldi. Buna göre işaretimize baktığımız zaman artı ile başladığı için artı, eksi, artı ve eksi dedim. Ve bizden büyük kısmı istediği için pozitif tarafları taradık. Buna göre negatif istediği için buradaki ifadeleri alacağım. Eksi on dahil olduğu için ve pay kısmında olduğu için eksi onu alacağız. Ve buradan eksi bire kadar devam edecek. Ve toplamda burada on tane negatif tam sayı değeri gelecek. Altıncı sorumuzda yine aynı şekilde buradaki ifadeyi karşıya alalım. X'i her yere x ile çarptığımız zaman, yani payda eşitlediğimiz zaman x gelecek. Buradan da şöyle düzenleyelim. Eksi x kare artı beş x eksi dört bölü x şeklinde geldi. Ve burada da çarpanlarını ayırdığımız zaman burasını şöyle gelecektir o zaman burası x eksi dört eksi x artı bir şeklinde çarpanlarını ayrılacak. Payda da x değerimiz var ve bu ifadenin sıfırdan küçük ya da eşit olmasını istiyoruz. O zaman buradan köklerimiz dört gelecek, bir gelecek ve payda da sıfır gelecek. İşaretimiz burada eksi olduğu için o zaman eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi ve artı ve bizden küçük kısmı istediği için buraları taradık. En geniş çözüm kümesi sıfır ile bir arası gelecek. Birleşim dört ile artı sonsuz arası olacak. Bir payda da pay kısmında ve dahil olduğu için bir köşeli parantez. Aynı şekilde dört de pay kısmında olduğu için dört de köşeli parantez olacaktır. Yedinci sorumuzda kaç tam sayı değeri vardır? Burada mutlak içerisinde bir var. Bir çift katlı kök. Buradan bir eksi dört var. Burada da beş var. Köklerimiz.
Ve işaretimiz artıyla başlamış. Eksi, burada işaret değiştirmedim. Eksi ve artı geldi. Küçük kısmı istediği için burayı taradık. Buna göre eksi dört ile beş aralığında eşitlik olmadığı için eksi dört ve beş yani sınırları almıyorum. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, biri de almıyorum. Çünkü bir alırsam burası sıfıra eşit gelir. Olmaz. Buna göre iki, üç, dört gelir. Yine aynı şekilde beşi de almayız. Buna göre burada toplamda yedi tane tam sayı değeri gelir. sekizinci sorumuzda eşitliğini her x gerçel sayı değeri için sağlıyorsa, yani her durumda bu ifadenin sıfırdan büyük olmasını istiyorsa, o zaman şöyle bir şey düşünmemiz lazım. Şimdi her zaman bu işareti zaten artıyla başlıyor. Buradaki bir kök olsa da olmasa da artıyla başlayacak. Ve mesela şurada bir kök olmuş olsa bunu çizsek artı bir sonrakine burada eksi olacak ve her zaman için sıfırdan büyüktür diyemeyeceğiz. Sadece bu bölgede pozitif olacak. Ama eğer burada hiç kök olmazsa o zaman burası artıysa aynı şekilde burada da artı olarak devam edecek deriz. Yani bu her zaman için sıfırdan büyük olabilmesinin anlamı bu denklemin hiç kökünün olmaması demektir. Ancak öyle sağlar. Denklemin hiç kökünün olmaması demek de deltasının sıfırdan küçük olması demektir. Çünkü delta sıfırdan küçük olduğunda reel kök yoktur deriz. Bize de zaten reel sayı değeri için demiş. O zaman deltasına bakıyorum. B kare eksi dört çarpı a çarpı c ifadesinin sıfırdan küçük gelecek. Buradan dokuz artı dört a küçüktür sıfır. dört a küçüktür eksi dokuz ve a değerimiz de eksi dokuz bölü dört değeri geldi. Buna göre burası eksi iki küsür bir sayı olduğuna göre ondan küçük en büyük tam sayı değerimiz de eksi üç olacaktır. Evet, dokuzuncu sorumuzda tam sayı değerlerinin toplamını istiyor. Burayı çarpanlarına ayırdığımız zaman e, eksi pardon artı altıya eksi bir şeklinde ayırabiliriz. Ve buradan da x artı altı x eksi bir şeklinde çarpanlarına ayrılacak. Ve buradan da köklerimiz eksi altı ve bir olacak. Buradan eksi iki çift katlı kökümüz var. Buradan yine aynı şekilde kök gelmez. Çünkü sıfır yapmaz. Sıraladığımız zaman eksi altı, eksi iki çift katlı kök ve bir kökümüz var. İşaretlere baktığımız zaman bu pay kısmında da artı, payda da artı olduğu için artıyla başladım. Eksi, eksi ve artı geldi. Küçük kısmı istediği için bu aradaki bölge. Tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi eksi altı e, pay kısmında olduğu ve dahil olduğu için eksi altıyı alırız. Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki payda da olduğu için tanımsız yapacağından eksi ikiyi almayız. Eksi bir, sıfır, bir de yine aynı şekilde payın kökü olduğu için biri de aldık. Buna göre toplamları eksi birler gitti. Buradaki ifadelerin de toplamından eksi on bir, eksi yediden eksi on sekiz geldi.
onuncu sorumuzda çözüm kümesini istemiş. Şimdi buradaki ifadede her zaman için x eksi üçün karesi olduğuna göre burası her zaman için pozitiftir. Ama bir tek değerde, yani x'in üç olduğu değerde bu ifade sıfıra eşit olur ve sıfıra eşitlik vermemiş. O yüzden çözüm kümemiz şudur. Normalde bütün değerler için, bütün reel sayı değerleri için x yerine ne yazarsak yazalım karesi olduğu için sıfırdan büyük gelecektir. Bir tek üç değerinde sıfıra eşit olduğu için üçü çıkartmak zorundayım. Yani cevabımız E olur. on birde öncelikle bu ifadeleri karşı tarafa alalım. dört bölü x kare eksi bir eksi üç bölü x büyüktür sıfır. Burasını x kare ile genişlettim. Burayı x ile büyüktür sıfır geldi. Düzenleyelim burasını. X kare ifadesi geldi. Ve bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığımız zaman eksi x artı bir x artı dört şeklinde çarpanlarına ayrılır. Payda da zaten x kare var. Buradan köklerimiz bir gelir. Buradan eksi dört gelir. Bu, ve paydadan da sıfır çift katlı kök gelir. Karesi olduğu için. Ve işaretimiz eksiyle başlar. Bizden de büyük kısmı istediği için bu kısmı taradık. Buna göre şimdi dahillik yok. O yüzden e, buradaki eksi dördü alamam. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır da zaten payda olduğu için sıfırı da alamam. bir de yine aynı şekilde dahillik olmadığı için biri de alamadık. O halde burada üç tane tam sayı değeri sağlar. on ikinci sorumuzda köklerimiz iki ve çift, e, mutlak içerisinde olduğu için çift katlı. Eksi de yine aynı şekilde çift katlı kök geldi. İşaretimiz artıyla başladı ve hiç işaret değiştirmediği için artı artı devam etti. Bizden küçük kısmı istediği için burada tarayabileceğim hiçbir değer yok. Yani çözüm kümesi buradan sıfır gözüküyor. Ama bir tek e, şunları da deneyelim, kökleri de deneyelim. Eksi yedi verdiğimde olmaz, paydanın kökü olduğu için. Ama iki değeri verdiğimde burasını sıfır yapacağı için bir tek iki değeri sağlayacaktır. Yani bir tane tam sayı değeri olur. on üçüncü sorumuzda eşitliğini sağlayan en küçük iki tam sayının toplamını istemiş. Burada dört kuvvet çift olduğu için çift katlı kök var. on var. Burada da yine aynı şekilde bir çift katlı kök. bir, dört ve on şeklinde yazdım. Buradaki on tek katlı kök, dört çift katlı kök ve bir de çift katlı kök geldi. İşaretlere baktığımız zaman hepsi artı, artı, eksi, eksi, eksi diye devam etti ve bizden büyük kısmı istediği için burayı taradık. En küçük iki tam sayı değerinden bahsediyor. Şimdi dahillik olduğu için buradaki bir kökü paydanın olduğu için biri alamam ama dört paydanın kökü olduğu için dört buradaki durumu sağlar. dördü alabilirim. Aynı şekilde onu da alamam. on da paydanın kökü olduğu için tanımsız yapacak ve buradan da on bir gelecek. En küçük iki tam sayı değerimiz dört ve on bir olduğundan toplamları on beş olur.
on dördüncü sorumuzda çözüm kümesi. Şimdi üstte ifade vermiş. Bunu şöyle ayırsak da yine aynı şekilde beş üzeri x ifadesini sıfır yapan hiçbir kök olmaz. O yüzden buradan bir kök gelmedi. Sadece buradan sıfır kökümüz var ve kuvvet iki olduğu için çift katlı kök. İşaretimiz artıyla başladı, artıyla devam etti. Bizden büyük kısmı istediği için tamamını taradık. Buna göre bu şekilde baktığımız zaman bütün reel sayılardır. Ama buradaki kökü de kontrol etmek zorundayım. sıfır paydanın kökü olduğu için bu ifade tanımsız yapacaktır. O yüzden reel sayılardan sıfırı çıkartmak zorundayım. on beşinci sorumuzda hangileri daima negatiftir demiş. Şimdi e, bu x üzeri altı ifadesi her zaman için pozitiftir. Öndeki eksiden dolayı bu işaret eksi olacağı için eksi gelecek ve artı dokuz demiş. Buna göre buradaki şimdi eksi x üzeri altı ifadesinin dokuzdan büyük mü küçük mü olduğunu bilemeyiz. O yüzden de bir daima negatiftir diyemem. Buraya baktığımız zaman eksi x kare artı x e, eksi bir ifadesine kökü var mı ona bakalım bir. Delta'ya bakıyorum. B kare eksi dört çarpı a çarpı c ifadesi. Buradan bir eksi dört geldi. Yani delta sıfırdan küçük. Delta sıfırdan küçükse buraya hiçbir şekilde kök yazmayız. Ve bu başındaki x karenin önündeki eksi olduğu için her zaman için negatif olacaktır. Yani bunu daima diyebilirim. Üçüncüye baktığımız zaman bunun da deltasına bakalım. Delta b'si sıfır, b kare eksi dört çarpı a çarpı c geldi. Ve bunun da delta sıfırdan küçük olduğu için aynı durum burada da geçerli. Burada da x karenin önü eksi. Her zaman için burada da eksi eksi devam edecek. Her zaman negatiftir. Üçüncü öncülü de aldığımız için cevabımız A şıkkı olur.